Bu dünya bir sınav, hem de çok çetin bir sınav. Hele gençlikle beraber olunca bu çetinlik daha da artar. Gençler, rehbersiz, örneksiz bu çetinliği aşamaz, bu sınavı kazanamayız. Buyurun, beraberce kazanmak için beraberce örneğimizi seçelim.
Peygamberimiz ve Sosyal Hayat. İslam'ın sosyal hayatla ilişkisi nasıldır?
Sosyal hayat, toplum hayatı, cemiyet hayatı demek. E dikkat lütfedilirse dünya insanları insan gruplarından oluşuyor. Bizim dinimiz bazı sistemlerde olduğu gibi toplumu ön plana çıkarıp ferdi ihmal etmemiş. Bazı sistemlerde olduğu gibi ferdi ayyuka çıkarıp toplumu ihmal etmemiş. Buradan hareket edersek İslam sosyal hayatla iç içe demek zait bir kelime. Et kemik gibidir. Ayrılmaz iki parça gibidir. Ferde diyor ki, şahsa diyor ki, kişiye diyor ki, bak başta ailen olmak üzere çeşitli dairelerde sana çeşitli yükler, vazifeler yükledim. Topluma da diyor ki, ferdi ezmeye hakkın yok. Ferdin haklarını da muhafaza etmek mecburiyetindesin. Şu andaki problem dünyada dengesizlik problemi. Birini diğerine tercih edip diğerini ihmal etme. İşte bizim dinimiz bu üstün başarıyı yakalamış ki bin dört yüz senedir ayakta durabiliyor sevgili gençler. Bakın bir kişinin bir şahsi dairede, ona biz nefs dairesi diyoruz, vazifeleri var. Aile dairesinde vazifeleri var. İlçe dairesinde, il dairesinde, ülke dairesinde, dünya dairesinde vazifeler var. Dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. En büyük vazife en küçük dairede, en küçük vazife de en büyük dairede. Bütün bu dairelere hizmet edebilmem için önce nefsimi ıslah etmem, nefsimi yoluna koymam, Allah ve Resulünün istediği gibi yaşar bir Müslüman olmak mecburiyetindeyim ki başkalarına faydam olsun. İslam aslında bir toplum dinidir, topluluk dinidir, sosyal bir dindir. Toplum tamamen yaşamazsa siz de yaşayamazsınız, ben de yaşayamam. Bizim dinimizin bütün hükümleri fert ve toplumu birbirine saygılı noktaya getirme hedefinde birleşmiş, onu gerçekleştirmiş, bundan sonra da gerçekleştirecek eğer biz dinimizin emirlerine ve yasaklarına riayet edersek.
Kişinin topluma karşı hak ve ödevleri nelerdir?
Toplum içerisinde fert, kişi İnanın rüzgarın havaya kaldırdığı kum tanesi gibidir. Gustave Le Bon'un Toplum Psikolojisi kitabında rastlamıştım. Diyor ki bir toplum isterse ferdi istediği yere sevk edebilir. Bu kadar genelin bir sorumluluğu var. Fert diyecek ki Allah beni topluma hizmet için yarattı. Toplum genel olarak diyecek ki bir ferdin hakkına tecavüz etsek veya bir ferdi yanlış yöne yönlendirirsek, yanlış tarafa yönlendirirsek Allah bizim hepimizi sorumlu tutar. Dikkat lütfeder misiniz? Bizde farz-ı kifaye diye bir vazife var. Ne demek o? Toplumun bazısının yapması halinde, hatta birkaç kişinin yapması halinde bütün topluluktan sorumluluk kalkıyor. Hiç kimse yapmazsa toplumun tamamı sorumlu oluyor. Cenaze namazı gibi. Ama biz hep farz-ı kifaye söz konusu olduğunda cenaze namazını örnek veriyoruz. Kimya öğrenmek de farz-ı kifayedir. Fizik öğrenmek de farz-ı kifayedir. Astronomi, tıp tahsil etmek de farz-ı kifayedir. Yani toplumda hiç kimse bu ilimleri öğrenmese toplumun tamamı mesul olur. Cenab-ı Allah der ki biz, ben size ilk ayeti okuyun diye gönderdim. Siz gökleri okumadınız. Ben size yaratan Rabbinizin adıyla okuyun dedim. Siz insan vücudunu okumadınız. Beşikten mezara kadar okuyun, ilim tahsil edin dedi. Siz kimya okumadınız, fizik okumadınız. Nasıl insanlara hizmet edeceksiniz? Yarın benim yaptığımı herkes yapmaya kalkarsa benim Allah katındaki sorumluluğum ne olur? Çok güzel bir şey yapar da bütün toplumu da ona sevk edersem Allah katında mükafatım ne olur diye düşünmem lazım.
Topluma ve çevreye zarar vermek hak ihlaline girer mi?
Kul hakkı deyince kişi de girer, aile de girer, toplum da girer. Hatta biz bir kişinin kul hakkına tecavüz etsek, kul hakkını yiyecek olsak, ona bir zarar versek, ne gibi? Arabayı götürüp de kapısının önüne park ederek çıkmasını önleyecek olsak, bir kişinin kul hakkına girmiş oluruz. Aileme yanlış bir şey yaptığımda ailemi toplayıp özür dileyip bu hatamı düzelterek onlardan helallik alabilirim. Ama kamuya ait bir şeyi kendi zimmetime geçirdimse, yanlış yaptımsa seksen beş milyonla nasıl helallaşacağım? Allah sizi hesaba çekmeden siz kendinizi bir hesaba çekin. Hesaba hazırlanın, o zaman işiniz kolaylaşır. Hep hesap üzere yaşamamız gerekiyor.
Peygamber Efendimiz bir hadisinde çığır açanların büyük sevaba gireceğini söylüyor. Çığır açmaktan maksat nedir?
Efendim bu öyle bir sorumluluk yüklüyor ki insanın üzerine. Bak, senin yaptığını kaç kişi yaparsa, dikkat lütfen istirham ediyorum. Senin yaptığını kaç kişi yaparsa, bu yaptığın şey iyi şeyse, o yapanların sevabından bir şey eksilmemek üzere toplama kadar sana sevap verilir. Çığır açma bu demek. Adet koyma, örf koyma, topluma yeni bir uygulama getirme demek. Peki bunun aksi de var mı? Var. Yaptığın şey kötüyse, kaç kişi seni takliden o kötülüğü yaparsa, onların günahlarından da bir şey eksilmemek üzere toplam günahları kadar sana günah verilir. O anlamda da bizde sadaka-i cariye diye bir kavram var. Biz vefat ettikten sonra insanların istifade edebileceği bir hayır yapmışsak, bir kitap yazmışız da okunarak insanlar yararlanıyorsa, okul, çeşme, cami, köprü gibi bir şey yaptık insanlar yararlanıyorsa, biz ölmüş olsak bile onların sevabı bize geliyor. Öyleyse üç kere dikkat, bir kere uygulama.
İcatlar da çığır açmaya girer mi?
Aa, çok teşekkür ederim. İcatlar girer. Bak, icatlar girer. Çünkü topluma hizmet etmişiz. Ne kadar yararlanırsa bize o kadar sevap gelir. Bir keşifte, bir icatta bulunarak insanlığın hizmetine sunulmuşsa, madde bir, onun mutlaka faydasını görür. Son zamanlarda başkalarından önce keşfettiğimiz bazı şeyleri yaşamaya başladık, iftihar ediyoruz değil mi efendim? Biz başkasının önüne geçmek mecburiyetindeyiz. O keşif ve icatlar bir Müslümanın eliyle dünyaya takdim edilirse, dünyaya dinimizi tanıtmakta çok daha güçlü olacağız ve insanlığa hizmet etmekte büyük çığır açmış olacağız.
Dinimizde bir lokma bir hırka var mı?
Bir lokma, bir hırka var mı? Var. Ama toplumun tamamı mı bunu yapacak? Hayır. O zaman günlük hayat devam edemez. Ama bazıları yapacak, inzivaya çekilecek, kendini tefekkür dünyasına verecek. Öyle evmiş, arabaymış bunlarla meşgul olmayacak. Hayatta kalacak kadar yemeye razı olacak. Örtünecek kadar giyinmeye razı olacak. Ama ondan sonra öyle bir kitap ortaya çıkaracak ki biz ona Mevlana diyeceğiz. Biz ona Yunus diyeceğiz. Biz ona Ahmet Yesevi diyeceğiz. Asırlara hizmet etmiş olacak. Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bütün hayatını toplumun içinde geçirdi. Ta ki yirmi üç senede o cahiliye devrinden bir altın nesil meydana getirmesini Allah'ın izniyle başardı.